Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Murder Party oynayacağız. Cıkız, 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 cıkırıkız, cıkırıkız. Evet arkadaşlar, oyunun kısa bir özetine geçelim. Yani bu oyunda şerif olabiliyorsunuz, murder olabiliyorsunuz, hacker olabiliyorsunuz. Arkadaşlar ee, bir de murder'ın yardımcısı olabiliyorsunuz. Şerif'in de yardımcısı olabiliyorsunuz. E, parti planner da olabiliyorsunuz. Bu oyunda her şey olabiliyorsunuz resmen arkadaşlar. Oyun çok güzel. Murder Mystery'den daha güzel. Evet arkadaşlar, bu video iki görüntülenmeyi geçerse yeni devamı gelecek. İki değil de beş olsun, tamam beş beş. Arkadaşlar lütfen videolarımıza like atalım. Yoksa vurmak zorunda kalacağım. Tabii ki de gerçek işler olmadığını hepiniz biliyorsunuz. Ama ıslatırım yine de. Abone olun arkadaşlar. Bakın Japon'u ben, lütfen abone olun. Çiço, çiço, çiço. Ne dediğimi bilmiyorum. Oyun çok güzel arkadaşlar. Hunter. Bakın arkadaşlar. Team Murder. Murder, murder, team murder. Kim murder, team murder, kim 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 murder. Murder, murder, kim murder. Ben murder olsaydım sadece ölünce görebilirsiniz merhaba. Buraya çıkmıyor muydu lan? Affetmeyin babayı. Yani şerif değilsen affetti. Sen şerifsindir şimdi. O yüzden affediyorum seni. Anladım seni. Bir sağ kuruş attım, bir de sol kuruşa. Deli noy, deli noy. Deli doy, deli doy. Aa, innocentmiş. Hayır. Hayır. Olamaz. Evet arkadaşlar, şimdi size bıçaklarımı gösteriyorum. Bu çok şekil. Bu da şekil. Bu da ayıcık.
Ee, bu da denizle ilgili. Yazda gelmişti bu. Evet arkadaşlar, artık yaz geldi. Havalar da ısıttı. Yani pek fazla video gelemeyecek. Çünkü arkadaşlar hep her zaman okuldan geliyorum. Hafta sonları falan gelemeyecek. Ya cumartesi ya da cuma. Bugün de cuma olduğu için video atıyorum. Evet arkadaşlar, şerif olmuşuz. Kesinlikle sadece beni ölüler görür. Kendimi ben görebiliyorum ama. Ay, ay, hayır, hayır, olamaz. Arkadaşlar. Ay, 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 dilim tutuldu. Affetmem babayı. Aa, ölmüşüm. Ne çabuk fark etti. Evet arkadaşlar, oyunda kutu da açabiliyorsunuz. Bu uçaklar kutudan çıkıyor. Benim kaç kaç T L'cim varmış bakalım. Oha. Arkadaşlar o map hem küçük hem de çok zor. Murder'lar için bayağı kolay. Şerifler şerif olamıyor. Murder'lar murder olamıyor. Haksızlık istemem. Haksızlık istemem. Evet arkadaşlar, iki, iki gün önce Toprak'la e, P U B G videosu attık. P- P U B G videosu bayağı tuttu. En çok izlenen videolarımdan e, birisi oldu. Short. Short dışında. Yani shortların da o kadar izlenmesi mümkün. Oha. Oha. Doymadın mı sen oha. Patla. Çüş. Patla patla çüş. Arkadaşlar şimdi şimdi bir ölü bıyık göreceksiniz. Ya nasıl adama geldi ama. Ben de ben oynamıyorum. Ben de ben de ben de. Arkadaşlar hem bir yandan oyun oynuyorum hem de bir yandan iş yapıyorum. Ne kadar becerikliyim değil mi?
Evet. Arkadaşlar bu oyunu severseniz devamını da getiririm. Arkadaşlar ismi P U B G Gamers diye başka bütün oyunları videoları da çekebilirim. Sadece bir oyun videosu çekip bırakmam. Allah'ım inşallah şimdi şerif olurum demiştim. Ama neyse şerifin silahını ararım. Dank tok ding tak tak aradok. O çok şüpheye geldi gözüme. Wait. Burada bir adam mı öldü? Wait. Ölmemiş. Böyle konuşalım da bize anlamasınlar. Hep burada saklanacağım arkadaşlar. Hep. Mekanım mekanım ne mekanım. Arkadaşlar bu arada bu benim maskem. Kit Sun. Kitsun. Böyle bir şey. Citybox. Citybox artı Citybox. Arkadaşlar yanlış söylüyorsam özür dilerim. Petbox. Ya. Ya. Niye öldüm? İnşallah kafana kapan düşer. Amin. Şerif karşısına çıktı. Hadi Şerif. Allah belanı vermesin Şerif. Şerif sen şerefliğini yap kardeşim. Işından, ışından, ışı ışından. Helal sana tek. T X. Tamam ben senin adını okumayacağım. Hep bir şeyin adını okumuyorum. Lütfen. Lütfen bir daha bu tayanda birisinin adını okutturmayın. Okutturmayın. Lütfen. Çünkü sağ olabiliyorsunuz. Arkadaşlar bu arada şurada da şey var, koyun. Uy, ve ve uuu, çıkan ve uuu. Arkadaşlar arkadaşlar arkamdan kimsenin gelmemesi gerekiyor yoksa ölürüm. Bakalım.
Sadece ölüler görür beni. E, yani murder tabi. Murder olarak ölüyor. Anladım yani. E, arkadaşlar bu göstermiyorum. Arkadaşlar bu gösterirsem istek atarsınız bana. Arkadaşlar bana günlük iki yüz istekten fazla geliyor. Kim benim adımı biliyor ya? Evet baba yiğitler. Şimdi sizlerle parti planör olduk. Oo, aynı kaderi paylaşıyoruz. İkimiz de öleceğiz. O oh, hile. Lan P U B G videosunda da hile gelmişti ne? Hileci. Allah aşkına hileciyi vurun ya. O hileciyi vuramıyorum ben vururum.
İbne. Rahat rahat oyun oynayıp diyorum, her zaman hileyle karşılaşıyorum. Arkadaşlar siz siz olun, hile olmayın. Bu şerefsiz namussuzlar gibi olmayın yani. Nasıl sıkılıyorlar ben onu anlamıyorum. Ben de bir keresinde açmıştım. İki saniyede silmiştim. Ve bana bakmayın. Bakmayın, bana bakmayın. Bana bakmayın, bakmayın. Oğlum ortada şerif mi kalmış? Aa hayalet. Aba ba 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 ba. Arkadaşlar bu hileyi herkes banlamak istiyorsa bir tokat atın. Yani like bir tokat. Her like bir tokat bu da. Çık lan oradan. Hala kabul etmiyor. Aha şimdi sen bitmedin mi? Şimdi sen bitmedin mi? Evet arkadaşlar. He- hacker'ı banladık. Oyunda gözükmüyor. Ha oyunda. Arkadaşlar her, her like bir tokat olsun. Her abone de bir ban olsun. Arkadaşlar desteklerinizi göstererek onu banlayabilirsiniz. Arkadaşlar ismi de koyduk. Hesabına gidip bağlayabilirsiniz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Guf, Gufu beş. Gufu beş. Bağlayabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen bağlamayı unutmayın arkadaşlar.
Bak Şerif'i öldürürsen çok şerefsiz olursun. Şerif'i öldür. Aferin sana. Ayda babam. Ha babam hay. Dolunay dolunay. Abi. Senin yanıyım. Aldım ettim sanırım. Çok korkunç. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu kadar olsun. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.